İlçesizliğin rant paradoksu. Serendip Altındal. on beş Kasım iki bin yirmi dört. Ne mutlu yöneticilere ki, halk düşünmüyor. Adolf Hitler, peki yöneticiler de düşünmediklerinde halimiz ne olacak? Ki bu soru, bugünkü halimizi ne kadar da kucaklıyor. Arjantin'de Tanrı'nın her gece Arjantinlilerin yol açtığı kirliliği temizlediğiyle ilgili bir söz vardır. Liderlerin güvendiği şey bu olsa gerek. Ama artık bu hiçbir işe yaramıyor. Her şey öyle hızlı gelişiyor ki, eylemsizlik en büyük hatadır. on bin yıllık yerleşik hayat deneyimi bizim bugün ne yaptığımızla ya da ne yapmadığımızla bağlantılı olarak çökecek ya da devam edecektir. İhtiyaç duyulan reform anti-kapitalist, anti-Amerikan ya da çok sıkı çevreci olmak zorunda değildir. Tek gereken şey, kısa vadeli planlardan uzun vadeli planlara geçiş yapmaktır. Kayıtsızlık ve aşırılıktan vazgeçip, ölçülü ve ihtiyatlı olmalıyız. Sahip olduğumuz en büyük avantaj şudur: geçmiş toplumlara dair bildiklerimiz sayesinde o toplumların kaderinden kaçabiliriz. Onların nasıl ve niçin yanlışlar yaptıklarını biliyoruz. Homo sapiens kendini, ne olduğunu biliyor. Bir buz çağı avcısı, zeka yönünden evriminin yarısını tamamlamıştı. Zekiydi ama akılcı davranması beklenemezdi. Şu anda Paskalya Adası sakinlerinin kayıtsızca kesmeyi ve yontmayı durdurmayı başarabilecekleri dönemdeyiz. Hala son ağaçların tohumlarını farelerden uzak tutma şansımız var. Kaynakları paylaşmak, kirliliği yok etmek, temel sağlık sorunlarını çözüp doğum kontrolü uygulamak, ekonomik sınırları doğal sınırlara oturtmak için gerekli aletlere ve araçlara sahibiz. Eğer elimizde imkan varken bunları yapmazsak, durum daha da kötüleştiğinde elimizden hiçbir şey gelmeyecek. Kaderimiz avuçlarımızın içinde. Bu yeni yüzyıl, geçmişteki tüm karanlık çağları dahi geride bırakacak bir kaos ve yıkım çağına dönüşmeden çok ileri gidemeyecek. Geleceği kurtarmak için bugün son şansımızdır. İlerlemenin kısa tarihi, Ronald Wright S doksan iki. İşte dünyamızın tam da bugünlere geldiği bir dönemde, biz hala Erdoğan ve tapınak Don Kişotlarıyla anlamsız ve ezoterik bir uğraş veriyor ve devletsizliğimizle de acaba avunuyor muyuz yoksa? Artık iyice anlaşılmıştır ki, aslında Erdoğan'ı en fazla gaza getirenler, doymak bilmez ve sultanlığın devamını arzu eden danışmanlarıdır. Ülkenin berbat durumunun da faturasını ödemek zorunda olanlar, aslında bütün faturayı Erdoğan'a ödetmeye kararlı oldukları için de sadece bunun hesabını yapmaktadırlar. Tabii Erdoğan bu durumu ne kadar ciddiye alıyordur acaba? Bu ise tamamen kendisini bağlar. Zira bütün çevresi kendisine ittifak haline gelmiş ve kendisini aslında severek koruyacak tek bir adamı, hatta bir yakını bile olmayan bir sevilme özürlü, nasıl bu noktaya gelmiştir?
Lütfen bu asal sorunun cevabını da siz verin dostlar. Çünkü Erdoğan'ı başarıya endeksleyenler, aslında en büyük başarısızlığa da imza atmış olanlardır. Çünkü kendi cumhuriyet ilkelerine, çevresine, doğasına ve şerefli tarihine bu kadar zarar veren, hangi başarıya eşitlenebilir ki? Zira kendi geleceğini de başarısızlığa mahkum etmiş böylesi bireyin geleceği, sadece yok oluştur. İşte bunu da iyi bilen ittifak çevresi, o bireyi sonuna kadar da kendi menfaatleri için kullanacak, yani sömürecektir. İyi de peki, sonunda ülkemizi ne veya kim kurtaracaktır? Şimdi bütün mağdur vatandaşların salt bu konuya odaklanması gerekmektedir artık. Yoksa başka bir çözümünüz varsa lütfen söyleyin, elbette sizi de dinleriz. Bir de Ahmet Özer'in ilçesinde ihlallerle yarattığınız gökdelenlerdeki kat sahiplerini, binaları zelzeleden yerle bir olunca, bundan sonra da aynı ihlalleri kayyum zoruyla planladığınız ilçelerde bir de taşınmaz tapu sahibi yapmayı nasıl hesaplıyorsunuz? Hırsızlığı kayyumlara havale ettiğinize göre, acaba bunlara hangi tapuları nereden, kimlerden çalıp vermeyi düşünüyorsunuz? Yoksa diğer tapularına el koyduklarınızı tekrar mı yoklamayı düşünüyorsunuz? Dolayısıyla böyle üstü çizilmiş bir iktidarın ne sorunları ne de soruları tükeniyor. Böylelikle başka düşüncede bırakmıyorsunuz vatandaşlarınıza. Peki bundan bizim ülkemizin kazancı ne? Bir zahmet bunu da söyleseniz bari. Dolayısıyla sorundan soruna fırlattığınız mevcudiyetinizin sonunda kendi kafanızı da yiyeceğini önleyebilmek için acaba toplu pasaport mu çıkartmayı düşünüyorsunuz? Hoş, yeşil pasaportları bile sınırlarda, gerekmiyorsa açıp bakan yok bugünlerde, hani bilesiniz. Peki bu kadar kara para borçlarınızla sizi hangi ülkenin kabul edeceğini düşünebiliyorsunuz acaba? V S V B dolayısıyla da sorular tükenmiyor, hele böyle bir iktidar söz konusu oluyorsa. Yalnız tek taraflı olmaz, soruları cevaplayacak hem de muhatabını ikna edebilecek akıllı başlara da ihtiyaç vardır. Ne var ki onları göremiyoruz etrafta. Sadece gözüken, kaybettikleri belediyelerde son seçimlerde enorm rant kaybına uğrayan A K P'nin telaşla, bazı kaybettiği ilçelere kayyum atayarak, o ilçeleri acele rant paradoksuna dönüştürmesi, demek ki akıllarınca o ilçelerde eskiden olduğu gibi yine gasp işlerine devam edebileceklerini düşündüklerini gösteriyor. Çünkü artık kendileri için denizin bittiğinin onlar da farkındadırlar. Ülkenin başına açtıkları bu ağır vefasızlıktan kurtulmak ise artık kendisini ülkenin paradoksu haline getirmiş bir iktidarın asla elinde değildir. Ellerini sıkarken bile başlarını dik tutamayan ve artık buraya kadar mesajları verenlerin üstüne daha fazla da ayrıntıya girmeye bilmem gerek var mı? Ve tek amaçlarının bir anayasal uzlaşma ile Erdoğan'ı bir dönem daha seçme gayreti içinde olanların masallarıyla artık avunacak kaldı mı bu ülkede?
Bu arada klasik bir Amerikan tipi seçim komedisi daha beklendiği gibi sona erdi. Şimdi, yeni komedyenin sahne ritüellerini seyretme zamanıdır artık. Size hayırlı izlemeler, sayın izleyiciler. Bana göre Trump'ın verdiği mesajlara bakıldığında daha şimdiden düşünmeye başladığı anlaşılıyor. Çünkü dünya sulhunu sağlayabilmek için önce ve başta kendi ülkesi olmak üzere diğer bütün köprübaşı ülkelerinin içsel kokuşmuşluklarını düzeltme sorununu anımsaması gerekmektedir. Yarım kalan ve hayli tartışmalı geçen ilk tecrübesinden öğrendiklerini, ne kadar yapıp yapamayacağını nasıl olsa yakın günler gösterecektir. Ne var ki herkes kazara masadan kalkarsa, dananın kuyruğu işte o zaman kopacaktır. Ki şayet gerekiyorsa yeni bir dünya harbini kimse önleyemez. Kürt sorunu diye sürekli üfürülen, A B D emperyalistlerinin, aslında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı özgürlüklerini yok edecekleri Kürt vatandaşlarımızdan yeni bir sömürge federasyonu yaratarak, bunu da Türkiye'mizin üstünden bütün dünyaya yedirecekleri bir entrikadır. Bilmem hala anlaşılmadı mı, yoksa hala itiraz mı var? O halde kim, neyi, neden kurcalıyor? Bu da mı anlaşılır değil? Esasen Türkiye'mizde başta tarihi hastaneler olmak üzere her şeyin kapatılmakta olduğuna bakınca da Cumhuriyet tarihinin silinmekte olduğu kendiliğinden anlaşılmıyor mu? Bu arada B J K ile Hapoel arasında yapılması gereken maçın güvenlik saçmasıyla yurt dışında yapılmasını isteyenlere, takımlarının Hollanda'da hem yenilip hem de sopa yedikleri anımsatılmalıdır. Oysa ilk günlerinden itibaren uygarlığın olmazsa olmazı olan insan özgürlüğünü, kölesiz imparatorluklarının her safhasında yaşatmış olan Türklerin ve Yüce Atatürk'ün ülkesi Türkiye'de bu asla başlarına gelmez. Zira Türklerin misafirine ve himaye edilmesi gerekenlere kılıç çektiği yalanını, Batı Latin tarihi bile asla yazamaz. Bunu yazamayacağı için de Türklerden hiç bahsetmemeyi yeğler. C H P'deki yeni kurultay sesleri, bir seçim zaferi elinden manipülasyonla alınmış bir parti başkanı siyasetçinin asla kabul edebileceği bir durum değildir. Hele de karşıtları, erekleri bitmiş hallerine rağmen hala emaneti teslim etmiyorlarsa, durum daha da tahammül edilemezdir. O halde C H P'deki yeni kurultay seslerini Kılıçdaroğlu ile ilişkilendirenler, lütfen bir de bu tarafıyla konuyu irdelesinler. Yalnız kurultay ancak çoğunluğun talebiyle gerçekleşebilir, bu da hiç unutulmasın. Şimdi şöyle, böyle yorumlarını bir tarafa bırakmak ve parti bütünlüğünü zedelemeyi vakit kaybetmeden derhal terk edip, artık tamamen C H P liderliği mihmandarlığında ve tek yumruk halinde tartışmasız, sadece önümüzdeki seçimlere odaklanılması gerekmektedir. Çünkü Çalar Saat şayet, yirmi üç yıldır dinlediğimiz emperyalist vaatleri dinleyerek, bir yanlış adım daha atarsak, kenarında durduğumuz uçuruma yuvarlanmak üzere olduğumuz zamanı gösteriyor artık.
Trump'la yakın geleceğin bahçesinde bir gezintiye çıkarsak, o bahçede bazı taşların ayaklarımıza dolandığını derhal fark ederiz. Nedir bu taşlar? Önce kurucu G. Washington'da alınan hürriyetçi, demokratik cumhuriyetçi geleneğin, neoliberaller, Siyonist emperyalistler eliyle bugün başta U S A ile birlikte dünya huzurunu da bozar hale getirilmiş olması, sonra Türkiye'mizi de içine alan bir görüşün, monark eliyle Yüce Atatürk'ün yurtta barış dünyada barış ilkesinden, aynı karanlık kafalar eliyle koparılması düşüncesizliğiyle, Batı ve Doğu içinde böylesi birleştirici bir köprü başında yaşanacak bir kaosun, dünya sulhunu da tehdit edeceği, bu taşların en büyüklerini oluşturuyor aslında. O halde Trump kendi ülkesinde milli cumhuriyetçi ve halkçı usanın kaybetmiş olduğu kimliği yeniden oluşturmaya çalışırken, başta Türkiye olmak üzere diğer Orta Doğu ülkelerinde de tiran liderliklerinin oluşmamasına ve Netanyahu insan kasaplığının bitirilmesine, dünya sulhu adına azami itina gösterilmesini düşünmek zorundadır. Ve üç C dünya devletlerinde çoğunluk tarafından kabul gören demokratik, halkçı, laik ve adil seçimlerin yapılabilmesinin olmazsa olmaz olduğunu, halkını seçilirken verdiği savaşları bitireceğim sözünün arkasında durmasını gerektirdiğini, hele de senato ekseriyetini kazanmış bir cumhuriyetçi olarak aynı mealde anlaması ve de kabul etmiş olması gerekmektedir. İnanıyorum ki U S A'de Atatürk'ün on Kasım anı gününü bütün vatandaşların ayakta anması, herhalde bizden bile fazla ilgiyle izlenmiştir. Türk insanı değer bilir. Öyle olduğu için de Atatürk, ölümünden seksen altı yıl sonra bile hala dünyanın en büyük lideri değil midir? Öyle bir evrim dönemindeyiz ki artık, hala tiran özlemi çekenler varsa şayet, o metafizik çöplükte kalmış, eskimiş kafalarına soksunlar ki, yarı insan yarı robot bir bilim kurgu yaratığı o da kısa bir süreliğine ancak, özlemlerini giderebilir gelecekte belki. Sonrası ise muhtemelen yeni dünyalılarla tanışmaktır ve onların içinde tiran, miran yaşayamayacaktır artık. Dikkat edin de etki ajanlığı zırvası yasallaşmasın. Çünkü iktidar masasından birisine e hava nasıl diye sorsa, yetki ajan diye yaftalanacaktır insan. Aynı paralelde ise Sinan Ateş gibi akademisyen, partili bir eski şube başkanlarının gözlerinin önünde telef edilmesi, bir parti liderini artık lider makamında bırakmaz, bilakis zan altında bırakır. O halde Bahçeli, milliyetçi liderlik safsatalarını bir kenara bırakarak ve egosu yolunda kurduğu Cumhur İttifakı'yla, kendi eliyle bitirdiği milliyetçiliğini de göz ardı etmeyerek, artık çekilmesi gerekmektedir ki, hiç olmazsa ardından bazı adını ananlar da kalabilsin. Son Esenyurt olayları, monarşik devlet eliyle yapılan soygunun son bir çığlığıdır. İşte hala böyle bir iktidarın yolunda yürüyenlerle, asla milliyetçilik üzerine konuşulamaz bile. Artık sonun geldi Nazenin'im. Bilesin. Ettiğimi buldum sonunda. Şimdi gülesin. Nazenin, Türkiye'mizi betimliyor. Serendip Altındal.
Güncelleme on yedi Kasım iki bin yirmi dört on dokuz yirmi iki sıfır altı.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın, bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte, bu ahval ve şerait içinde dahi, vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi. Mustafa Kemal Atatürk.
And içeriz ki! Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına! Ülkenin bölünmez bütünlüğüne! Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine! Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller! Karşısında bizim olacak! Ve kılıçlarımız daima keskin! Ve hazır olacaktır! Bizler! Türk istikbalinin evlatlarıyız! Şerefimizle doğduk! Şerefimizle yaşayacağız!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.